Arkadaşlar merhaba. Şimdi size katılım evimin benim oraya gerçekleri, doğruları yazmama rağmen beni nasıl engellediğine bakın. Facebook'a giriyoruz. Katılım evimin sayfasına giriyoruz. Buradan şimdi bakın. Bakın, görüyor musunuz? Yorum yazamıyorum. Beğenemiyorum. Bakın yorumlar. Bakın, yorum yazamıyorum ben burada. Niye? Çünkü beni engellediler. Burada sizin kötü yorumları görme şansınız yok arkadaşlar. Hep burada iyi yorum görürsünüz. Çünkü kötü yorum, yani onlara göre kötü, yani bize göre gerçekler. Gerçek yorumları göremezsiniz. Engelliyorlar. Beni de engelledikleri gibi. Bakın, size canlı canlı gösteriyorum burada. Buradaki iyi yorumlara aldanıp başvurmayı düşünmeyin hemen. İyi araştırın. Bu videodan sonra tekrar düşünün. Orada kötü yorum görmemeniz normal. Çünkü engelliyorlar arkadaşlar. Gizliyorlar. Bakın, mesaj da atmaya çalışayım bunlara. Mesaj da yazamıyorum ki. Engelliyorlar çünkü. Yani yazamıyorum. O yüzden burada kötü yorum olmaz. Hep iyi yorum olur. Siz de o iyi yorumları görüp hemen diyorsunuz, aa çok güzel diyorsunuz. İyi yorum hep. Kötü yorum hiç yok. Kesin güzeldir diyorsunuz. Ama işin gerçeği öyle değil. Tekrar düşünün.